Dünyanın en güzel mescitlerinden biri şu anda karşımızda duruyor. Altın kubbesiyle şehrin her yerinden fark edilen, mavi ve tonlarıyla bezenmiş çinileriyle kalpleri fetheden, kalpleri yumuşatan Kubbetüs Sahra'yı selamlıyoruz. Müslümanların ilk kıblegahı burası. Burası Müslümanlar için çok önemli ve buraya gelen her medeniyet Mescid-i Aksa'ya gözleri gibi bakmışlar. Dünyayı Geziyorum ekibi olarak şu anda biz Müslümanlar için dünya üzerinde bulunan üç önemli mekandan birindeyiz, üç önemli yerden birindeyiz. Mekke, Medine ve Kudüs. Biz Müslümanlar için çok önemli. İşte şu anda biz de Kudüs'ün kalbindeyiz, Filistin'in kalbindeyiz. yüz kırk dört dönümlük arazi üzerine kurulmuş kutsal bir bölge burası. Onu söyleyelim, sınırları belli. Aynı Mekke'deki gibi. yüz kırk dört dönümlük arazi içerisine Müslüman olmayanlar giremiyor. Zaten buraların mikat sınırlarında Filistinli ve İsrailli askerler bekliyorlar. Yeri geldiği zaman bakıyorlar kimliklere, eğer Müslüman mısın, Müslümansan alıyorlar, değillerse almıyor insanları burada askerler. Sıkı güvenlik var, onu söyleyelim. Ve tabii buranın kutsal olması Hazreti Adem peygamberden Hazreti Muhammed peygamberimize kadar nice peygamberler bu topraklardan geçmiş. Bu yüz kırk dört dönümlük arazide bir sürü peygamber hayat bulmuş. Buralara basmışlar, buralarda yürümüşler, buralarda vahiyler gelmiş kendilerine. Bu nedenle burası üç büyük din için, hem Müslümanlar, hem Yahudiler, hem Hristiyanlar için çok önemli. Ve işte Mescid-i Aksa'nın kalbinde de Kubbetül Sahra yer alıyor. seksen kiloluk altın kubbesiyle, masmavi çinileriyle kalpleri fethediyor. Muhteşem bir görünüme sahip. Masmavi çiniler Kanuni Sultan Süleyman zamanında yapılıyor. Mescid-i Aksa'nın kalbi dedik burası için. Mescid-i Aksa ne demek? Hemen ondan da bahsedelim. Arapçada Aksa uzak anlamına geliyor. Bu nedenle de Mescid-i Aksa olarak isimlendirilmiş. Mekke'den burası uzak olduğundan dolayı uzak mescit anlamına geliyor ve Kur'an-ı Kerim'de de Mescid-i Aksa olarak geçiyor. Muhteşem bir yer. Hislerimi anlatmam mümkün değil.